Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ehli beytihi ve ezvacihi ve ashabihi ecmain. Ve ala cemi'il enbiyai vel mürselin salavatullahi teala aleyhim ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukudeten min lisani yefkahu kavli. Emme ba'd. Muhterem kardeşlerimiz, şu an değişik şekillerde İslam diyarlarında cereyan eden çok önemli hadiseler bizlere bir konuyu iyi bilmemizi gerektiriyor. O da dinimizde, Kur'an-ı Kerim ayetlerinde, Peygamberimizin sünnetinde ihanet nedir, hain nedir, kime hain denebilir, ne zaman denebilir? Bu konuda bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu konuda size Kur'an ve sünnetten örnekler vermeye çalışacağım inşallah. Muhteremler, önce kısa bir öz giriş yapayım. Dedem Korkut diyor ki, kahpe içeriden olursa kapı kilit tutmaz oğul. Selahaddin Eyyubi de demiş ki, yanlış yapanları, hata yapanları affedin ama ihanet edenleri asla. Şimdi günümüzdeki bir yanlışa parmak basmam lazım. İşimize gelmeyen, çıkarlarımıza ters düşen ya da siyasi menfaatimize aykırı düşen herkese ulu orta hain damgasını vurmak çok büyük günahtır. Bir şeyi iyice bilmeden birilerine yaftalamak iftiraya girer, bunun vebalini ödeyemeyiz. Ancak bir şahıs ikili oynuyor, dost gözüküp kafirlerle gizli işbirliği yapıp Müslümanları kasten kandırıyorsa, bu da kesin belliyse o zaman o kişiye hain denebilir. Fakat bir diğer gerçek, şu anda biz mesela vahşi kapitalist ekonomiyi uyguluyoruz. Bunu da Müslümanlık diye yutturuyoruz. Bu bir batıl iddiadır. Birileri de bu zulme, haksızlığa kızıp sosyalizme kayıyor. O da bir batıldır.
Peygamberimiz bir gün düz bir çizgi çizdi, sağında solunda çizgiler çizdi. Bu düpdüz olan yol sırat-ı müstakim, Allah'ın yoludur. Sağındaki solundakiler de şeytanın yollarıdır. Her birinin üstünde şeytanlar olup insanları Allah'ın yolundan alıkoymaya çalışır buyurdular. Yani bir batıla kızıp da başka bir batıla gitmek de akılsızlıktır. Şunu mutlaka vurgulamam lazım. Devlet ayrı bir şeydir, rejim ayrı bir şeydir. Devlet demek ben, sen, o, hepimiz, yani hep beraber biz devletiz. Ancak rejim o devletin o sıradaki yönetim şekline denir. Dolayısıyla şu andaki sistemin dinimize uygun olan yönleri de vardır, uymayan yönleri de vardır. İşte biz Müslümanlar olarak bu uymayan kısımların da gerçek anlamda samimiyetle dinimize uygun hale gelmesini arzularız. Buna biz Müslüman Türk milletinin milli görüşü diyoruz. İlla ki bir parti görüşü anlamına değildir. Yani şu anda bizim bazı yanlış uygulamaları düzeltmemeye çalışmamıza bazıları bilgisizce ihanet zannediyor, öyle yafta vurmaya çalışıyor. Allah korusun, bir Müslüman asla vatanına, milletine, devletine ihanet etmez. Sadece yanlışlıklar varsa uygun olarak düzeltmeye çalışır. Yani bu teferruata başka konularda gireriz. Bunu bu şekilde söyledikten sonra muhteremler şunu ifade edelim. Kur'an-ı Kerim'den örnekler vereceğim şimdi. Havene ve hain kelimesinin türevleri Kur'an-ı Kerim'de 16 yerde geçmektedir. Hane, yehunu, havnen, hıyaneten, hain, çoğulu hainune veya hainine, ihanet demektir. İhtane, yihtanu, ihtiyanense çok haince davranmak ya da açıkça ihanet demektir. Şimdi örneklerini vereceğim. Bir de muhteremler, mesela kafir başkadır, müşrik başkadır, inanç münafığı başkadır, gafil başkadır, zalim başkadır, fasık başkadır, facir başkadır. Benzerdir ama farklılıkları vardır. Mesela muhteremler, nefaka türevleri 111 yerde geçer, 37'si nifak anlamınadır. Gafil kelimesi türevleri 35 yerde geçer, fasık ve türevleri 53 yerde geçer, facir kelimesi 24 yerde geçip 2 yerdedir sevinip şımarmak demektir.
Zaleme 316 yerde geçip 26'sı karanlık, 290'ı zulüm anlamındadır. Cevr 13 yerde geçer, bir yerinde zulüm anlamınadır. Nekame 17 yerde geçer, 13 yerinde intikam anlamınadır. Muhteremler, burada şimdi Kur'an-ı Kerim'de geçen hain kelimesiyle alakalı ayetleri okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Tahrim 66:10. Daraballahu meselen lillezine keferu imra'ate Nuh ve imra'ate Lut. Allahu Teala kafirlere Nuh'un hanımıyla Lut'un hanımını misal olarak verdi. Kânete tahte abdeyni min ibadina salihayni. Bu iki kadın da iki salih kulumuzun nikahı altındaydı. Fehânetâhümâ. Ama kocaları olan peygamberlere ihanet ettiler. Felem yuniye anhumâ minallahi şey'en. Onların yaptıkları bu kötülük Allah'tan gelen azaptan onları müstahni kılamadı. Ve gîle dhulen nâre me'ad dâhilîn. Cehenneme girenlerle beraber girin onlara, onlara girin dendi. 2. Enfal suresi 8'e 7. Ya eyyühellezîne âmenû. Ey iman edenler. La tehûnullâhe ve rasûl. Allah'a ve Resulüne ihanet etmeyin. Ve tehûnû emânâtikum ve entum ta'lemun. Bile bile kendi değerlerinizi ihanet etmiş olursunuz. 3. Enfal 8'e 58. Ve emmâ tehâfenne min kavmin hiyâneten fenbil ileyhim alâ sevâ. Bir kavmin sana ihanet etmesinden çekinir korkarsan, eğer onlar anlaşmayı bozup ihanet etmek isterlerse, fenbil ileyhim alâ sevâ. Sen de onlara aynı şekilde anlaşmayı bozduğunu bildir. İnnallâhe lâ yuhibbul hâinin. Allah hainleri sevmez. 4. Ve in yuridu hıyaneteke fakat khânullâhe min kabl feemkene minhum. Ey Resulüm, Enfal 8'e 71. Ey Resulüm, onlar sana hiyanet etmek isterlerse, daha önce de onlar Allah'a ihanet etmişti. Ve Allahu Teala sana onlardan korunman için imkan verdi. Sana güç korunma verdi buyurulmuştur. 5.
Ve la tekun lil hainine hasima. Sakın ha hain olanları savunayım, onları destekleyeyim, arka çıkayım deme. Nisa 4'e 105. 6. Nisa 4'e 107. Ve la tucadil anillezine yehtanune enfusehum. İnnallâhe la yuhibbu men kâne havvâne nesîmâ. Sen kendi nefislerine ihanet etmiş olanlara onları savunup onların mücadelesini yapma. Çünkü Allah çok ihanet eden ve çok günahkar olanları sevmez. 7. Uhille lekum leylete siyâmur rafatu ilâ nisâikum. Oruç gecelerinde sizlere hanımlarınızla beraber olmanız helal kılındı. Ki İslam'ın ilk döneminde bir kişi akşam olduktan sonra uyuyacak olursa ertesi akşama kadar beraberlik önce yoktu. Devamında ayetin hünne libâsül lekum ve entum libâsül lehunne. Onlar sizin için bir elbise gibidir, siz de onlar için bir elbise gibisiniz. Yani erkek ve kadın birbirini tamamlar. Alimallahu entum ennekum kuntum tehtanûne enfusekum. Sahabeden bazıları beraberlik olmasa dahi dayanamayıp beraber oluyorlardı. Bunun için Allahu Teala sizden bazılarınızın nefislerine ihanet ettiğini, yani beraberlik yasağını dayanamayıp çiğnediğini bildiği için size beraberliği serbest bıraktı. Fetâbe aleyküm, tevbenizi kabul etti. Ve afa anküm, sizi de affetti. Fel'âne bâşirûhunne. Bundan sonra oruç akşamları beraber olmanıza müsaade edilmiştir. Bakara 287. 8. Ve la tezâlu tettali'u alâ hâinetin minhum illa galîlen minhum. Ey Resulüm, sen o Yahudilerin içinden devamlı sana bir ihanet göreceksin. Onların çok azı müstesna devamlı sana ihanet edecekler. Maide 5'e 13. 9. Mümin 40'a 19. Ya'lemu hâinetel a'yun. O Allah gözlerin hain bakışını bilir. 10. İnnallâhe lâ yuhibbu kulle havvânin kefûr. Hac suresi 22-38. Muhakkak ki Allah çok hain ve nankör olanları sevmez. 11.
Yusuf Aleyhisselam hakkında Yusuf 12:52 ذَٰلِكَ لِيَعْلَمَ اَنِّي لَمْ اَنْ اَخُنْهُ بِالْغَيْبِ ve ennallâhe lâ yehdi keydel hainin. Bu benim suçsuz oluşum efendim olan o Mısır kralının benim ona onun gıyabında ihanet etmediğimi bilmesi içindi. Ve Allahu Teala'nın hainlerin hilesini başarılı kılmayacağını bilmesi içindi ifadesi geçmektedir. Burada değişik anlamlar bir arada, hepsini ben tamamını sundum. 16 yerin 16'sını da. Dolayısıyla muhteremler, bir insan kendi şahsi olarak nefsine zulmedebilir. Bu bir çeşit nefsine ihanettir. Bu şahsını ilgilendirir. Bu tür şeyleri Müslüman olsun, gayrimüslim olsun biz örteriz. Kişinin şahsi günahları örtülür, deşilmez, ifşa edilmez. Ancak cemiyete, vatana, millete, devlete ihanet noktasına gelen kişiler varsa bunların araştırılması, tespit edilmesi, en ağır şekilde cezalandırılması gerekir. Bu konuda da bir ayet daha söyleyeyim. Dünya şartları muvacehesiyle Allahu Teala buyurdu. Huzu hizrakum. Düşmanlarınıza karşı her türlü tedbirinizi alınız. Nisa 4'e 71 ve 102. Muhteremler, şimdi bir miktar daha hadis-i şeriflerden ifade sizlere derledim. 9 hadis-i şerif arz edeceğim. 1. Bismillah. La yeçtemi'ul imanu vel küfrü fi kalbi imri'in. Bir kişinin kalbinde imanla küfür aynı anda beraber olamaz. Ve la yeçtemi'us sıdku vel kezibu cemi'an. Doğrulukla yalancılık da bir kalpte bulunamaz beraberce. Ve la yeçtemi'ul hıyanetu vel emanetu cemi'an. Bir kişinin kalbinde hem hainlik hem de emin, güvenilir olmak bir arada bulunamaz. Diyanet Yayınları Hadislerle İslam Cilt sayfa 393, Ahmet bin Hanbel 8577. 2. El Müslim ehul Müslim. Müslüman Müslümanın kardeşidir. La yazlimuhu, ona zulmetmez. Ve la yuslimuhu. Onu da düşmanın eline teslim etmez. Bunu tekrar ediyorum. Ve la yuslimuhu. Müslüman din kardeşini kafirin eline teslim etmez. Ve la yehzuluhu, onu yalnız bırakmaz. Ve la yahkiruhu, onu hakir görmez. Ve la yehunuhu, bir Müslüman din kardeşine ihanet etmez. Tekrar, bir Müslüman din kardeşine ihanet etmez. Ve la yekzibuhu, ona yalan da söylemez.
Terğib cilt 5 sayfa 446, Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Muvatta. 3. Seyeti alen nasi sinune khadda'a. İnsanlara aldatıcı bir takım yıllar gelecek. Yusaddaku fihel kâzib. Yalancı olanlar doğrulanacak ve yükezzebu fihe sadık. Doğru insanlara yalancı denilecek. Ve yu'temenu fihel hain. Hain insanlar güvenilir sayılacak ve yuhavvenu fihel emin. Güvenilir insanlara hain damgası vurulacak. Mecmu'u Zevaid No 12225 Taberani'den, No 12226 Ahmet Hanbel ve Ebu Yala'dan, No 12227 Bezzar'dan. 4. Yutba'ul mu'minu ala kulli halletin gayrel hiyane vel kezib. Bir müminde her türlü huy bulunur ancak hainlikle yalan bulunamaz. Terğib cilt ve sayfa 499, Ahmet bin Hanbel, Taberani, Bezzar, Beyhaki, Ebu Yala, Darakutni. 5. Tenasahu fil ilmi. İlmi konularda birbirinizle nasihatleşin, müzakere yapın. Ve la yektumu ba'dukum ba'da. Gerçekleri birbirinizden gizlemeyin. Fe inne hıyaneten fil ilmi eşeddu hıyaneten min mal. Zira ilimdeki hiyanet, yani hakikatleri saklamak maldaki ihanetten daha eşittir. Terğib cilt 1 sayfa 176 Taberani Mucemül Kebir'inde, Cami Sör cilt 1 sayfa 324 ve Ramuz 3241 Ebu Nuaym'dan almış. 6. El mekru vel hadiatu vel hiyanetu finnar. Din kardeşine hile yapmak, din kardeşini aldatmak ve ona hiyanet etmek cehennemdedir. 1001 hadis-i şerif No 906, Feyzül Kadir No 9232, Bezzar, Deylemi, Kuday, Beyhaki, Ebu Davud'un merasilinden. 7. Eddil emanete ile men itemeneke. Sana güvenene karşı emniyetli ol. Emaneti yerine getir, ihanet etme. Ancak sana ihanet edilmişse ve la tehun men khâneke. Sana ihanet edene sen de ihanetle karşılık verme. Ne yap? Şer'i cezasını ver. 1001 hadis-i şerif 55, Ebu Davud, Tirmizi, Daremi, Darakutni, Ahmet bin Hanbel, Taberi, Hakim, Buhari'nin Tarihi Kebir'inde. 8. Ayetül münafıkı selâs. Münafığın alameti üçtür. İzâ haddese kezebe. Konuştuğu zaman yalan söyler ve izâ vaade ehlefe. Vaat ettiği zaman vaadine muhalif davranır ve izâ tümine khâne.
Emniyet olunduğunda ihanet eder. 1001 hadis-i şerif No 4 Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, Beyhaki. 9. <clears throat> Efendimiz şöyle dua ettiler. Allahümme inni e'udhu bike mineccu fe innehu bi'set taci. Ya Rabbi, açlıktan sana sığınırım, o ne kötü bir yastıktır. Ve e'udhu bike minel hiyane fe inneha bi'setil bitane. Hiyanetten de sana sığınırım, o ne kötü bir sırdaştır. Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları Dualar Kitabı sayfa 429, Ebu Davud Salat 367, Nesa İstigaze 19. 10. son hadis-i şerifimiz Efendimiz buyurdular. Bir Müslüman din kardeşin sana itimat etse, güvense, sen de bu din kardeşim bana itimat etti diye onu saf salak yerine koyup aldatsan, bu yaptığın büyük bir hiyanettir buyurdu Peygamberimiz. Bunu da böyle söyledikten sonra muhteremler bu şekilde Kur'an-ı Kerim'de ve sünnet-i seniyyede olan şeylerden örnekler verdik. Muhteremler, burada şunlarla toparlayayım. Şimdi yani ulu orta bir şeyi iyice bilmeden kimseye hain vesaire demeyelim. Kesin belliyse, ortaya çıkmışsa o zaman tavır koymamız gerekir. Şunu ifade edelim. Muhteremler, Peygamberimiz dünyaya gelmiş geçmiş insanların en merhametlisi olmasına rağmen bazılarını acımadı. Kimdir onlar? Müşriklerin ve Yahudilerin o günün gazeteci, medya sahibi olan kafir şairleri vardı. Bunların hepsine değil de Müslümanlara hakaret etmekte çok küfürlü, müstehcen, aşırıya gidenleri affetmedi. Örnek vereyim. Nadr İbnül Haris, Ukbe bin Ebi Muayt, Kab bin Eşref, Amr bin Abdullah bin Umeyr, Haris bin Süveyd, Ebu Afak, Esma bin Mervan, Abdullah bin Hatal, Fartana Kariba gibi. Bunların çok aşırıya gidip de çok müstehcen şekilde hakaret yapanlarını ya Peygamberimizin de kendine göre, o devrin şartlarına göre yani vurucu timleri, komandoları vardı. Onlarla bunları yok etti. Veya Mekke'nin fethinde bunları af dışı bırakıp o birkaç tane olan af dışı kalanlar işte bunlardı. Yani af edilecek olanlar var, edilmeyecekler var. Bunun sınırı vardır. Hatta muhteremler, Peygamberimiz bu kişilere karşı 3 tane şair edindi. Hassan bin Sabit, Ka'b bin Malik, Abdullah bin Revaha. Mesela Hassan bin Sabit için buyurdular ki, Allahümme eyyidhu bi ruhul kudüs. Ya Rabbi onu Ruhul Kudüs Cebrail'le destekle.
Yine Ka'b bin Malik'e şairi şöyle dediler. İnnel mu'mine yücahidu bi seyfihi ve lisanihi. Muhakkak ki mümin kılıcıyla cihad ettiği gibi diliyle de cihad eder. Vellezî nefsî biyedihi lekâne mâ termûnehum bihi nadhan nebli. Sizin onlara şiir yoluyla karşılık vermeniz okta mızraktan daha tesirli olmaktadır diyerek onları desteklemiştir. Hatta Mescid-i Nebevi'de bir şair sahabesi için kürsü bile kurdurmuştur. Kaynak Hadis Sahası Cilt 3 sayfa 25. Dolayısıyla muhteremler, özetleyecek olursak biz Müslümanız. Müslümanlıktan başka hiçbir sistemi, nizamı %100 mutlak doğrudur diye kabul edemeyiz. Biz sadece mutlak doğru olarak Allah'ın nizamına, İslam'a inanırız. Fakat şu dünya şartlarında Kur'an ahkamının doğru dürüst tamamen yerine getirmeye gücümüz yetmediği için, neden? Çünkü birkaç tane gariban Müslüman kaldık. Müslümanlar parayı görünce para tatlı geldi. Öncelere mücahidim, dava adamıyım vesaire diyenler parayı görünce davayı, cihadı, mihadı unuttu. Yani yağlı kemiklerin üzerine atılan kelpler gibi harama sarıldı. Dava, cihat, mihat diye bir şey kalmadı. İşte asıl bunlar ihanet edenlerdir. Parayı, serveti, şöhreti görünce davayı, cihadı, hizmeti terk eden kimse asıl ihanet eden bunlardır. Bunlara karşı önlem alınması gerekir. Müslümanlar daha önce Müslüman olduğu halde dünya menfaatini gördüğünde dinini satan, davasını, cihadını terk eden kim varsa bunları tespit etmeli, kendi teşkilatlarının içinden temizlemelidir. Bu temizleme yapılmadığı müddetçe hiçbir İslami teşkilat başarıya ulaşamaz. Muhteremler, birbirimize dua da edelim. Yani mesela ben kendim de yani bugün elhamdülillah Müslümanım, yarın ne olacağım belli değil. Şu garip kardeşiniz için imanda sebat etmesi, imanla ölmesi için dua ediniz ama faraza ki Allah korusun ben bile dinime, vatanıma, milletime ihanet etsem, bu kesinleşirse askere, polise filan haber vermeden elinizdeki silahın tamamını benim kalbime boşaltın, benim kanım helal olsun. Ama böyle bir tehlikeye girmemem için sizden dua talep ediyorum. Kimin ne olacağı belli değil.
Sadece tevbe kapısı açıktır. Allahu Teala yanlış yapanlarımız kimse onlara tez zamanda tevbe edip yeniden İslam yoluna, İslam nizamı için çalışma yoluna, cihat dava yoluna dönmelerini ve bu cihat davamızda samimi olmamızı bir daha terk etmeden ölene kadar İslam için çalışıp bu uğurda Allah yolunda içtenlikle, samimiyetle can vermeyi Yüce Mevlam cümlemize nasip eylesin. Allah bütün ümmeti Muhammed'in cümlemizin imanlarını hıfz eylesin. Sağlam imanlar nasip edip, imana göre bir hayat nasip edip, imanla ölebilmeyi cümlemize ihsan eylesin. Gayrimüslimlerin ilmi ezelde mümkün olanlarına hidayet eylesin. Hidayete gelmesi imkansız olan şerrinden de bütün insanlığı korusun. Allah cümlenizden razı olsun. El Fatiha.